Merhaba, ben Tubo, hoş geldiniz. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Malum bol soğuğu yedim biraz. Öncelikle şu an 40 küsür abonelerdeyiz. Hani bu duyuru videosu ne kadar önemli olursa olsun çok dikkate alınacağını çok düşünmüyorum ama bu videoyu çekmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her an bir patlama, bir Big Bang olabilir. Emin değilim, burası YouTube Türkiye. Öncelikle en önemli duyurulardan bir tanesi Discord kanalı açtık. Benimle ve birbirinizle, arkadaşlarınızla geri gelir orada yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bu tarz etkileşimlerin oluşabileceği bir Discord kanalı açtım. Ayrıca orada kendi çizimlerinizi paylaşıp diğer insanlarla bunu eleştirip kendinizi geliştirme olasılığınız da var. Hani şu anlık bu pek mümkün gibi görünmüyor fazla kişi sayısı olmadığından dolayı. Ama katılmanızı tavsiye ederim. Güzel vakit geçirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde takılabilirsiniz. Fazla bir kısıtlamamız yok zaten. Kısıtlamalar kurallar kısmında var. Ve Discord ilgili diğer bir önemli duyurum. Şöyle bir şey düşünüyorum. Aylık olarak çok yüksek bir meblağ olmasa da 300-500 TL civarlarında aylık farklı tekniklerde bir yarışma düzenlemeyi düşünüyorum her ay. Örneğin Illustrator'da bir çizgi film karakteri çizimi veya kara kalem tekniğiyle belli bir konu altında çizimler. Orada bütün herkes oylamaya sunulacak ve kazanan ödülünü alacak. Bunu her ay geliştirmeyi düşünüyorum fakat bunun için önümüzde daha birkaç ay var. Bu hemen bahsetmiyorum tabii. Bu gelişimimize bağlı. Sonrasında artık sadece çizim videosu paylaşmayacağım. Daha çok eğitim videolarına önem vermeyi düşünüyorum. Örneğin Adobe Illustrator, Photoshop, Premiere, isteyen olursa After Effects, sonrasında kara kalem teknikleri, çizime giriş vesaire. Bunların hem benim hem sizin için daha önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle çizim videosu speed art yapa yapa <laughs> nereye kadar? Şu an beni geliştirebilecek ve sizi geliştirebilecek bir program değil. Dediğim gibi kısa bir video oldu. Arkada da geçen saat 3-4 falan uyuyamamıştım. O zaman çizdiğim bir kuru kafaydı. Bilmiyorum, şu an sadece seslendirme yapıyorum. Ne videosu çektiğimi de hatırlamıyorum. Öyle boşta duruyordu, onu koyacağım. Bu arada eğitimini istediğiniz bilindik programlar dışında bir program varsa Media Bank vesaire gibi, bunları da yorumla yazarsanız her türlü video programı çıkartırız. Dediğim gibi Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.